Dumbbell olayı. Bu olay Hindistan'ın Telangana eyaletinde küçük bir spor salonunda gerçekleşti. Akşam saatleriydi. Üyeler eğitimlerini tamamlamıştı. 34 yaşındaki bir antrenör tesisi temizlemeye başladı. Spor salonuna birdenbire 3 adam girdi. Nedeni belli olmayan bir sebepten dolayı antrenör ve 3 adamın arasında bir tartışma çıktı. Adamlardan biri aniden ağır bir dumbbell eline aldı ve antrenörün yüzüne vurdu. Antrenörün yüzü anında parçalandı. Saldırganlar yere düşen antrenörün vücuduna dumbbell'larla vurmaya başladı. Her darbe bir öncekinden daha da şiddetliydi. Katiller antrenörü öylece bırakıp kaçtılar. Ama hesaba katmadıkları bir şey vardı. Güvenlik kamerası. Antrenör spor salonunun yakınındaki bir hastaneye kaldırıldı. Ancak aldığı yaralar çok ağırdı. Doktorlar onu kurtarmak için çok mücadele etti. Ancak antrenör ameliyattayken hayatını kaybetti. Bronzlaşma olayı. Sakin bir cuma akşamı Amerika'nın Indiana eyaletinde 39 yaşındaki bir adam spor salonuna gitti. Kayıt işlemlerini halletti ve rutin antrenmanını tamamladı. Ama yapması gereken bir işlem kalmıştı. Spor salonunda bulunan solaryum cihazına girip cildine güzel bir görünüm kazandırmaya karar verdi. 10 dakika boyunca bronzlaştırıcı ışıkların etkisinde kaldı. Ardından spor salonundan çıktı ve evine döndü. Ama hayır, böyle olmadı. Adam eve dönmedi. Ailesi bu durumdan çok endişelendi. Bir gün 3 güne dönüştü. Kısa bir süre sonra gerçek ortaya çıktı. Adam bağımlılığı ile mücadele ediyordu. Solaryum cihazına girmeden önce madde tükettiği tahmin edildi. Makine tenini bronzlaştırırken çok fazla madde tükettiğini fark eden adam solaryum cihazından kaçmaya çalışırken kasılmalar başladı. Ancak 3 gün boyunca adamın bu çabası sonuçsuz kaldı. Adam cihazın UV ışıklarından gelen enerjiyi vücuduna hapsetmişti. Bu da vücut şeklinin bozulmasına neden olmuştu. Ardından spor salonunda çalışan birisi cesedin solaryum cihazının içerisinde kilitli olduğunu gördü. Cuma gününden beri ceset orada duruyordu. Yalnız, sessiz ve göz önünde. Spor salonunu kendi egonuz için kullanmayın. Sağlıklı, dikkatli ve bilinçli olun.